Hazırım artık ben bu yarışa. Efsane araba karşımızda. Keyifli etaplar sonrasında. Piste hıza hazırız sonunda. Vari oto, variloto burada. Vari oto, haydi başla. Vari oto, variloto burada. Vari oto, heyecanla. Rüzgarı aldım ben arkama, senle ulaşırım başarıya. Arabamız arkadaş, doğayla birlikte devam maceraya. Vari oto, variloto burada. Vari oto, haydi başla. Vari oto, variloto durma. Vari oto, heyecanla.
Variloto programından herkese merhaba. Bugün yine heyecan ve eğlence dolu bir bölümle karşınızdayız. Takımlarım yanımda. Hemen sizleri tanıştırmak istiyorum. Karşınızda Turkuaz takım, Mehmet Erdem ve Yusuf Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Ben de iyiyim. Var mı böyle yarışma programlarına falan bir ilgi?
Evet, seviyorum. İzliyoruz da.
Seviyoruz.
Evet.
Peki.
Ailece izliyoruz.
Tamam. <laughs> Süper. Bir de kırmızı takım tanıyalım istiyorum ben.
Evet.
Karşınızda kırmızı takım. Mehmet Ali, Emine Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İki Mehmet'le şu an yan yanayım. <laughs> İsimler karışmaz inşallah.
Evet.
Karışmaz, karışmaz. Peki, sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
İyiyiz.
Harika. Yarışma programlarıyla böyle bir izliyor muyuz?
Evet, süper. <laughs>
İzliyoruz.
Evet, TRT Çocuk çok izliyoruz ve çok severek izliyoruz.
O zaman madem yarışma programlarında izliyoruz, aşinayız, ben hemen etaplarıma geçmek istiyorum. Biliyorsunuz ki çevre dostu Variloto'yla pist etabına yarışmadan önce iki farklı etapta daha karşı karşıya geliyorsunuz. İlki soru cevap, ikincisi ise eğlenceli bir yapboz etabı.
Evet.
Şimdi soru cevap etabındayız.
Bas gaza anneciğim.
360 derece. Hızlanıyorum bayağı.
Hızlan anneciğim. Geniş al, keskin viraj.
Tünele dikkatli gir oğlum. Yeşil oktan.
Hepimiz kuralları biliyoruz ama kısaca değinmek istiyorum. Her iki takıma da dörder soru soruyorum, beşer puan değerinde. Bunlardan ilk ikisi eğlenceli sorular, diğer ikisi ise trafik kültürüyle ilgili olan sorular olacak. Buradan aldığınız her puan size pistte avantaj sağlayacak.
Hı hı.
O yüzden çok önemli.
Tamam.
Hazırsak kırmızı takımın ilk sorusu geliyor. Mehmet Ali'ye sıra arkadaşına bir şey hediye edecek olsan bu hediye ne olurdu diye sorduk. Sizce Mehmet Ali'nin cevabı ne olmuştur? A. Müzik kutusu, B. 3 boyutlu gözlük, C. Uzaktan kumandalı araba, D. Bilgisayar oyunu.
Aslında müzik kutusu çok böyle şey kafamı karıştırıyor olabilir. Bir arada kaldım böyle müzik kutusuyla uzaktan kumandalı araba arasında. Çünkü Mehmet Ali müziği çok seven bir çocuk. Belediyenin halk oyunları kulübünde oynuyor hatta.
Aa, ne güzel.
Evet, çok iyi yani aktif.
Bu arada
Uzaktan kumandalı araba diyeyim, belki çocukluğuna yenik düşmüştür. <laughs>
doğru cevabımız ekranda kilitlendi. Bakalım uzaktan kumandalı araba mı? C doğru cevap, tebrik ediyorum. Buldunuz doğruyu.
Süper.
<laughs> Seviyorsun o zaman arabaları sen Mehmet Ali.
Evet.
İkinci sorumuz geliyor. Mehmet Ali'ye en keyif aldığın mevsimsel etkinlik hangisidir diye sorduk. Sizce hangi cevabı vermiştir? A. Uçurtma uçurmak. B. Denize girmek. C. Kuru yaprak toplamak. D. Kartopu oynamak.
Aslında biz yüzmeyi ailecek çok seven birisiyiz. Yani tatillerde. O yüzden bunda hiç ikilemde kalmadan denize girmek diyorum.
B diyorsunuz.
<chuckles> Evet.
Doğru cevabımız ekranda kilitlendi. Şu an bakalım B mi? Denize girmek. Doğru cevap.
Süper.
Çok mu seviyorsun sen yüzmeyi?
Evet.
Harika. O zaman şimdi Turkuaz takımın sorularına geçiyoruz. Erdem'e hafta sonu tüm aile keyifli bir akşam geçirirken hep birlikte en çok neye gülersiniz diye sorduk. Sizce Erdem bize hangi cevabı vermiştir? A. Eski anılara, B. Komik videolara, C. Evcil hayvanımıza, D. Çektiğimiz fotoğraflara.
Yani Erdem şıkların hepsine neredeyse katılır. Her şeye de güler, gülmeyi de sever. Komik videolar daha fazla güldüğünü düşünüyorum. Komik videolar olabilir yani.
Biz doğru cevabı biliyoruz. Bakalım siz bildiniz mi? Doğru cevap ekranda kilitlendi. B. Komik videolar. Doğru cevap. Tebrikler.
Aferin oğlum.
Yusuf Bey, ikinci sorunuz geliyor.
Evet.
Resim yaparken en çok kullandığın renk hangisi diye sorduk. Sizce hangi cevabı vermiştir? A. Yeşil, B. Mavi, C. Sarı, D. Turuncu.
Yani resim yapmayı seviyor Mehmet Erdem. Mavi demiş olabilir. Mavi renge daha bir hassasiyeti var. Mavi diyorum.
Bakalım doğru cevap mı?
Bakalım.
B. Mavi doğru cevap.
Aferin oğlum.
Bravo. Her iki takım da 2'de 2 yaptı.
Yes.
Ben şimdi hemen trafik sorularına geçmek istiyorum. Kırmızı takımın ilk trafik sorusu geliyor. Aşağıdakilerden hangisi toplu taşıma araçlarının sık kullanılmasının sağlamış olduğu faydalardan biri değildir? A. Çevre kirliliği azalır. B. Trafik kazaları azalır. C. İletişim artar. D. Trafik yoğunluğu azalır.
A.
Son kararım mı?
Son kararım.
A. Çevre kirliliği azalır dedik. Bakalım doğru cevap mı? C. İletişim artar olacaktı. Olsun. Bir sorumuz daha var. Trafikte aşağıda verilen tutum ve davranışlardan hangisinin bulunması trafik düzeni ve güvenliğini olumsuz yönde etkiler? A. Agresif olunması, B. Hoşgörülü olunması, C. Bencillikten uzak durulması, D. Olaylara sakin yaklaşılması.
C.
C diyorsun. Bakalım doğru cevap mı? A. Agresif olunması. Agresif olursak olumsuz yönde etkiler değil mi? Hiç önemli değil. Öğrenmiş olduk. Şimdi turkuaz takımı trafik sorularına geçiyorum. Mehmet Erdem.
Evet.
Aşağıdakilerden hangisi yayalar için güvenli geçiş yollarından biri değildir? A. Üst geçit, B. Alt geçit, C. Yaya geçidi, D. Taşıt yolu.
D taşıt yolu son kararım.
Hemen cevap verdin.
Hı hı.
Bakalım doğru cevap mı? Taşıt yolu doğru cevap.
Aferin.
İkinci sorun hemen geliyor. Aralıklı olarak yanıp sönen kırmızı ışıkta sürücü ne yapmalıdır? A. Durmadan dikkatle geçmeli. B. Yeşil ışığı beklemeli. C. Durmalı trafiğe göre geçmeli. D. Yavaşlayarak dikkatle geçmeli.
Yavaşlayarak dikkat geçmeli son kararım.
Son kararın D diyorsun.
Hı hı.
Bakalım doğru cevap mı? C olacaktı doğru cevabımız.
Tamam. Şimdi.
Yine de tebrik ederim oğlum seni.
Olsun, öğrenmiş olduk dediğim gibi.
Evet. Daha etaplar bitmedi.
Tabii ki daha önümüzde bir yapboz etabımız var.
Evet.
Kırmızı takım 2 soru bildi ve 10 puanın sahibi oldu. Turkuaz takımsa 3 soruyu doğru bildi ve 15 puanın sahibi oldu.
Evet.
Arada çok küçük bir fark var. Yapboz etabı bakalım belirleyecek. Şimdi sırada yapboz etabı.
Hazır mısın Mehmet Ali?
Hazırım.
Başla.
Şimdi viraj var.
360 dereceden döneceksin.
Biraz yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum.
Turkuaz takım hızlı bir giriş yaptı piste gerçekten.
Yeşil oktan devam et. Bayraktan geçeceksin.
Hızlanıyorum bayağı.
Bas şimdi gaza. Bas bas bas.
Mehmet Ali bir engeli daha arkasında bıraktı.
Hızlıca gidebilirsin oğlum. Bas gaza.
Araba gibi hızlıyım.
Emine Hanım, göz bandınızı takmanızı rica edeceğim ben sizden.
Tamam.
Mehmet Ali'cim, sen de puzzle'ları böyle kendin aldığında yüzünü çevirip bakıp ondan sonra annene verebilirsin.
Bu kaç?
Kontrollerde yapıldığına <laughs> göre kırmızı takımın süresini başlatıyorum. Hemen başlayabilirsin Mehmet Ali'cim.
Sağ, sol alt, sol alt, sol alt, sol alt.
Ve ilk parçamız yerleşti.
Orta sol, orta sol, orta sol. Hemen hemen hemen.
Ve evet,
Sağ, sağ, sağ alt.
Emine Hanım da Mehmet Ali'ye yardımcı oluyor.
Burası üst, üst orta, üst orta, üst orta.
Köşeleri kontrol ederek.
Hemen hemen hemen. Orta, orta sağ, orta sağ, orta sağ, orta sağ, orta.
Mehmet Ali puzzle'ın parçalarına bakıyor ve annesi de teker teker veriyor.
Üst, üst sağ,
Annesi de Emine Hanım da gerçekten tam bir takım çalışması. Son üç parçamız.
orta,
Orta biraz zorladı ama o da yerleşti. Son iki parça.
alt orta, alt orta.
Son iki parçada birazcık daha hızlandılar sanki. Son parçada yerleşiyor.
Üst sağ, üst sağ, üst sağ.
Evet. Tabii tabii açabilirsiniz göz bandınızı.
Açabilirim değil mi? <laughs> Evet, süperdik çak.
Oh! Çak. Kaç dakika bitirdik saniye süre?
Ay bir
Çok merak ediyorsun galiba süreni.
Evet, süremi.
Ve süreniz 1 dakika 33 saniye, tebrik ediyorum.
Hayır.
Güzel bir sürede bitirdiniz. Tebrikler.
Yavaşlamıştık, şimdi sonunda hızlandık.
Sonlara doğru çok güzel hızlandın. Aynen öyle. Şimdi sırada turkuaz takım var. Yusuf Bey, göz bandınızı hemen takarsanız sürenizi de başlatacağım.
Tabii.
Evet Mehmet Erdem, hazır mısın?
Hı. Hazırım.
O zaman turkuaz takımın süresi başlasın.
Baba sağ alt. Yani dur. Sol üst.
Köşelerden birazcık köşelerden birazcık destek alabilirsiniz.
Şöyle mi?
Baba az önce yaptığının ortası. Yani orta. Birazcık yana kaydır. Orası değil. Sağ orta gibi. Dur.
Biraz daha yukarıya sanki. Sanki birazcık daha yukarıya yaparsak. Evet.
Sağ üst.
Tamam.
Mehmetciğim, babana söyleyebilirsin. Böyle birazcık
Sol alt.
itebilir de üst tarafa doğru falan yerleşebilmesi için.
Tamam. Evet.
Sol orta. Sol. Orası değil.
Evet, üstten geçirerek puzzle'ımızın hemen hemen yarısı bitti gibi.
Hı. Ba. Orta.
Evet.
Mehmet teker teker puzzle'ları babasına veriyor, yönlendiriyor
On, altı.
İyiyim böyle.
onu.
Yok baba, dur. Birazcık kenara. Sağ, ha, öyle.
Orası değil.
Biraz bu parçada takıldılar ama bence yerleştikten sonra hızlanacaklar.
Orası değil. Birazcık, azıcık sağa kaydır baba.
Tamam.
Azıcık daha.
Tamam.
Yok, çok oldu. Minnacık sağa.
Mehmet Erdem, başka bir parça ver istersen. Başka parça ver ki evet bu biraz bunda takıldık.
Çok takıldık buna.
Sağ orta. Sağ orta.
Şöyle mi?
Hayır. Onun üstü.
Tam otur. Tamam.
Otur, köşeler denk gelince oturuyor çünkü.
Sağ kenar. Baba sağ kenar.
Tamam.
Birazcık yapbozu ileriye doğru çek baba. Ha.
Evet, işte böyle. Son iki parçamız kaldı.
Bu sol orta. Bak iyice sola getir. İyice sol.
Tamam.
Ha, birazcık aşağı kaydır, zaten orada oturacak. Tamam. Şimdi buradaki parçayı al.
Son
Tamam.
Ha, onu da oraya yerleştir.
parçamız.
Bu şey dolu mu bu şekilde?
Şu an puzzle'ların tüm parçaları yerine oturmuş durumda.
Çok oldu. Birazcık sol bak. Çok azıcık bir sola doğru kay.
Sen şuradan ilerle. Sen şuradan.
Ve son parçamız da yerleşti.
Oldu.
Ah, orta parça. <laughs> Ah.
Ha, baba.
5 dakika oldu galiba.
Ha, güzeldi.
Sağ ol oğlum.
Hadi.
Evet, geçmiş olsun diyorum Yusuf Bey. Bir parçada biraz takıldık ama olsun.
Teşekkür ederim. Evet.
Sürenizi merak ediyor musunuz?
Evet.
3 dakika 32 saniye.
Tamam, güzel.
Tebrik ediyorum. Olsun.
Güzel.
Olsun.
Bence de gayet güzel. Ve şimdi kırmızı takımla bir araya geliyoruz. Bakalım yapboz etabının galibi kim oldu? Takımlarımla bir araya geldim. Şimdi yapboz etabının kazananını açıklayacağım. Kırmızı takım yapboz etabını 1 dakika 33 saniyede tamamladı. Turkuaz takımsa 3 dakika 32 saniyede tamamladı. Bu etabın galibi kırmızı takım oldu. Tebrik ediyorum ve 10 puan da kazandınız. Sizi de tebrik ediyorum gerçekten.
Yes.
Sağ olun.
Bakalım pist etabında başlangıç noktalarımız nasıl olacak? Kırmızı takım soru cevap etabında 2 soru bilmişti, 10 puan kazandı. Turkuaz takım 3 soru bilmişti, 15 puan kazandı. Kırmızı takım yapboz etabında kazandığı için 10 puan da oradan kazanmış oldu ve böylelikle 20 puana ulaştılar.
Süper.
Çok güzel.
Kırmızı takım başlangıç çizgisinin 2 adım gerisinde başlarken turkuaz takımsa 3 adım gerisinde başlayacak.
Aha.
Aralarında tek bir çizgi var. Yani yarışı aslında pist etabı belirleyecek.
Evet.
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 Ve şimdi pist etabına geçiyoruz.
Variloto pist etabı ile yeniden karşınızdayız. Heyecan dolu bir yarışa hazır mısınız? Variloto pist etabı başlasın.
Parkurumuzda ödül veya ceza puanı olan bazı görevler ve engeller var. Yarışmacılarımız yeşil ışıkla beraber hızlı bir başlangıç yapıp ilk virajda daraltılmış bir yoldan geçerek 360 derece dönmeleri gereken engelle karşı karşıya gelecekler. Daha sonra ise bayrak aşamasını geçip baş döndürücü üçlü slalomu tamamlamaları ve tünelden geçmeleri gerekecek. Beşli slalomu da atlattıktan sonra bu zorlu parkurun bitiş çizgisiyle aralarında bir tek ikinci bayrak aşaması kalacak. Bu aşamaları en iyi şekilde geçip pisti en hızlı şekilde bitirebilmeleri için ebeveynleri onlara telsiz aracılığıyla yardım edecek.
Hazır mısın Mehmet Ali?
Hazırım.
Tamam, başlıyoruz o zaman. 5, 4, 3, 2, 1 ve başla. Bas gaza anneciğim. Bütün gücünle bas. Soldan devam ediyorsun. Evet, süper.
Nerede varil şimdi?
Biraz daha ilerlemen lazım. Şimdi yeşil bir ok çıkacak.
Nerede?
Biraz daha ilerle. Soldan git. Soldan git okun olduğu yerden.
Ha, gördüm varili.
Evet, süpersin.
Etrafında mavi kırmızı bir şey var.
Evet, aynen anneciğim. Onun etrafında 360 derece döneceksin. Evet, dön. Şimdi tamamen kır, yavaşla, yavaşla. Kır, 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 yavaşla. Dön, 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 dön. Evet, süpersin. Süper. Evet, şimdi bas gaza. Evet, süper. Bas bütün gücünle.
Evet Ali 360'ı çok merak ediyordu.
Basıyorum, basıyorum, basıyorum.
Başarılı bir şekilde tamamladı.
Sadece o mu vardı varil?
Evet anneciğim, şimdi geniş alıyorsun sol taraftan. Şimdi viraj var. Dikkatli dön. Evet, geniş.
Dikkatlice geçiyorum.
Süpersin. Yeşil çizgi, bayrak var orada. Yeşil okun takip et. Arasından geçiyorsun. Süper anneciğim.
Yaptım.
Süpersin. Evet, devam ediyorsun. Geniş al anneciğim. Viraj.
Biraz yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum.
Süpersin.
Sıkıntılı yer.
Şimdi üçlü slalom var. Dikkatli geçiyorsun. Yavaşla biraz, hızını düşür. Evet. Süper. Bir tane kaldı. Arasından geç. Ve bas gaza anneciğim. Geniş alıyorsun.
Evet Ali bir engeli daha arkasında bıraktı ve emin adımlarla ilerliyor şu an.
Evet, geniş al anneciğim. Şimdi keskin viraj var. Evet, süpersin. Evet, şimdi önünde bir tünel var. O tüneli geçeceksin.
Tamam, onu içinden geçeceğim.
Evet.
Tünelin.
Evet, süpersin.
Onu biliyorum ben.
Bravo. Evet. Evet, şimdi viraj biraz geniş al.
Ve sırada beşli slalom var.
Hızlanıyorum bayağı.
Hızlan anneciğim. Geniş al, keskin viraj.
Yine variller var.
Varil slalomlar var. Şimdi beşli slalomlara doğru geçiyorsun. Evet, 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 süper.
Dubalar. O bu sefer sıkıntılı yerdeyiz.
Heyecan yok değil mi? Evet, yavaşla, yavaş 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 düşür biraz, düşür biraz. Evet, şimdi yakın yakın geçiyorsun. Yakın, evet, evet, süper. Evet, hadi anneciğim yapabilirsin. Yaptın ve sonuncusunu da geçersen. Evet, evet Mehmet Ali 10 numara, bas şimdi gaza, bas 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 bütün gücünle.
Çok dikkatli bir şekilde geçti beşli slalomu.
Dışarı çıkma, dışarı çıkma. Heh.
Ve şimdi sırada bayrak engeli var.
Orada bayrak var.
Evet, süpersin anneciğim. Şimdi yeşil oktan oku takip ederek dönüyorsun. Evet, 10 numara.
Araba gibi hızlıyım.
Evet, 10 numarasın. <laughs> Evet, şimdi bütün gücünle bas, bitiyorsun, bitiriyorsun yarışı.
Tüm engelleri geçtiler. Şimdi keyfini çıkararak sona doğru ilerliyor. Çok az kaldı bitiş çizgisine.
Bas anneciğim, bütün gücünle bas, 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 10 numarasın.
Bitirdim.
Süpersin Mehmet Ali.
Ve kırmızı takım yarışı başarılı bir şekilde tamamladı. Sıra Turkuaz'da.
Mehmet Erdem hazır mısın oğlum?
Hazırım babacığım.
Çok güzel. 5, 4, 3, 2, 1. Başla. Çok güzel. Çok güzel oğlum. Devam et. Yeşil oktan devam et. Daraltılmış yoldan geçeceksin.
Tamam baba.
Çok güzel.
360 derece.
Evet. 360 dereceden döneceksin. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Tam dönüş yap oğlum. Aferin. Çok güzel. Hızlanabilirsin oğlum. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Devam et.
Turkuaz takım hızlı bir giriş yaptı piste gerçekten. Keyfini çıkara çıkara yarışıyor Mehmet Erdem şu an.
Evet oğlum. Çok güzel. Devam et. Devam et. Çok güzel. Yeşil oktan devam et. Bayraktan geçeceksin. Evet. Aferin. Çok başarılısın yavrum. Devam et şimdi oğlum. Devam et. Üçlü slalom var ileride virajdan sonra.
Tamam baba, teşekkürler söylediğin için.
Ha, tamam oğlum. Aferin. Çok güzel girdin. Evet. Evet. Devam et. Evet. Çok güzel. Devam et. Şimdi hızlanabilirsin.
Üçlü slalomu atlattı. Ve şimdi sırada tünel engelimiz var.
Devam et oğlum. Bir virajımız var. Evet, çok güzel. Çok güzel. Aferin oğlum. Devam et. Devam et.
Tamam baba.
Tünele dikkatli gir oğlum. Yeşil oktan.
Hı.
Evet, çok güzel.
Teşekkürler baba, dikkatli gir söylediğin için.
Aferin oğlum sana. Aferin. Devam et oğlum. Çok güzel.
Baba sıradaki engel ne?
Evet. Beşli slalom var oğlum. Şimdi hızlanabilirsin sen.
Tamam.
Evet. Viraja yaklaşıyoruz.
Babasıyla gerçekten çok iyi takım oldular.
Baba direksiyonu yumuşak mı sert mi nasıl yapayım?
Çok güzel. Yumuşak. Gayet yumuşak. Evet. Beşli slaloma geldik. Evet. Çok güzel. Çok güzel oğlum. Devam. Devam. Tekrar devam. Evet. Evet. Çok güzel. Tamam. Evet. Devam et. Devam et. Çok güzel geçtin oğlum. Aferin.
Beşli slalomu temkinli bir şekilde geçti.
Çok güzel oğlum. Aferin. Evet. Bayraktan devam. Aferin oğlum. Çok güzel. Evet. Hızlıca gidebilirsin oğlum. Bas gaza. Çok güzel.
Tamam baba bastım.
Hızlı bir şekilde son engeli de aştı ve sona doğru ilerliyor Mehmet Erdem.
Evet oğlum. Çok güzel. Sona geldik. Evet. Çok güzel. Aferin oğlum. Tebrik ederim seni.
Ve Turkuaz takım yarışı tamamladı. Takımlarım yanımda. Birazdan sonuçları açıklayacağım ve kupanın sahibini az sonra söyleyeceğim. Öncesinde ben birazcık sohbet etmek istiyorum. Nasıl geçti yarış?
Güzel.
Çok güzel geçti yarış.
Mehmet Erdemciğim, sana sorayım öncelikle. Nasıl geçti?
Çok daha güzeldi, hayal ettiğim çok daha ötesinde. Yani buraya geldiğim için çok mutlu oldum gerçekten de.
Nasıl buldun pisti?
Yani çok efsane buldum.
O zaman ben artık sonuçları açıklayayım diyorum. Ne diyorsunuz, merak ediyor musunuz?
Evet. Merak ediyoruz.
Evet.
O zaman sonuçlar gelsin. Kırmızı takım pist etabını 3 dakika 19 saniyede tamamladı. Turkuaz takımsa 2 dakika 59 saniyede tamamladı. Her iki takım da hiç hata yapmadı ve bayrak etaplarında sorunsuz şekilde geçtikleri için 10'ar saniye sürelerinden düşüldü. Böylelikle kırmızı takım 3 dakika 9 saniyede, turkuaz takımsa 2 dakika 49 saniyede pist etabını tamamladı ve böylelikle turkuaz takım yarışmanın galibi oldu. Tebrik ediyorum.
Ve kupanı sana takdim ediyorum.
Teşekkürler. Tebrik ederim. Sen de çok iyiydin Mehmet Ali.
Teşekkür ederim.
Ama en önemlisi en azından senin gibi arkadaşım olduğu için de çok mutluyum.
Ne kadar güzel.
Ben de mutluyum.
Yapbozlarımızı da sizlere hediye ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Güzel günlerde hatırlayın bizi.
Evet.
Ayağınıza sağlık.
Tabii ki her zaman.
Hı.
Sağ olun.
Ve bir programın daha sonuna geldik. Başka bir Variloto heyecanında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Rüzgarı aldım ben arkama, senle ulaşırım başarıya. Arabamız arkadaş, doğayla birlikte devam maceraya. Vari oto, variloto burada. Vari oto, haydi başla. Vari oto, variloto durma. Vari oto, heyecanla.